Sen de son zamanlarda bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu hissediyor ama ne olduğunu tam olarak anlayamıyor musun? Garip rüyalar, tekrar eden işaretler, sessiz uyarılar. Acaba bunların hepsi sadece senin gerçekleştirebileceğin bir görevin habercisi olabilir mi? Ve neden tam da şimdi her şey daha da yoğunlaştı? Birçok kişi ruhsal dünyanın fısıltılarını duymuştur ama çok azı yüreğiyle dinlemeye cesaret eder. Ama sen burada tesadüfen değilsin. İlahi bir güç her adımını izledi. Her şey karmakarışık görünse bile. Ve şimdi perde arkasındakileri sana açıklamanın zamanı geldi. Yüzyıllar boyunca bazı ruhlar sessizlik içinde hazırlandı. Onlar, en karanlık zamanlarda bile sönmeyen bir kıvılcım taşır. Sen, o nadir ruhlardan birisin. Bu dünyaya gönderildin çünkü içindeki potansiyel uyandırılmak üzere. Ama önce işaretleri tanımalısın. Ruhunun derinliklerinden gelen bir huzursuzluk var, artık görmezden gelemezsin. Daha büyük bir amaç için doğduğunu hissediyorsun ama o ne, henüz bilmiyorsun. Geçtiğin sınavlar ceza değil, ruhsal hazırlıkların bir parçasıydı. Doğmadan önce planlanmış bir misyona hazırlık. Melekler sessizce hep yanında yürüdü, farkında bile olmadığın tehlikeleri uzaklaştırdı. Ataların özgürlük için dua etti, soyun senin uyanış anını bekledi. Ve her şey belli bir zaman için şekillendi, işte o zaman şimdi başladı. Ama açıklamaya geçmeden önce, bilmen gereken çok önemli bir şey var. Bu mesaj sana ulaştıysa, bu tesadüf değil. Gökler senin hazır olduğunu biliyor. Bu mesajın her kelimesi, ışık varlıklarının dualarıyla sana ulaşıyor. Şu anda ruhsal alemde seninle ilgili kararlar alınıyor. Ve dış dünya aynı görünse bile, senin içinde çoktan bir şey değişti. Şu an seni saran o görünmez varlığı hissedebiliyor musun? O, ilahi onaydır. Ve şimdi, kalpten bir ricada bulunmak istiyorum. Bu videoyu izlemeye biraz ara verip kanalımıza abone olur musun? Sadece bir tıklamayla değil. Bu, ruhsal çağrını kabul etmenin bir eylemi olsun. Bildirim zilini de aç. Çünkü bu mesaj sana özel geldi. Bu kanal sıradan bir yer değil. Bu, kutsal mesajların tam zamanında ulaşması için açılmış bir kapıdır. Eğer bu kelimeler sana dokunduysa, bu mesaj doğrudan kalbine indi demektir.
Ve bunun gibi başka mesajlar da gelecek. Onları kaçırmamalısın. Artık açıklama zamanı geldi. Tanrı ve göksel ataların seni yeryüzünde olağanüstü bir şeyi başlatman için seçti. Senin aracılığınla açılacak bir hareket, çevrendeki her şeyi değiştirecek. Ve zaman senin lehine büküldü. Sen, sessiz ama güçlü bir dönüşümün kıvılcımısın. Hayatına dokunan her ruh seninle uyanacak. İçindeki enerji aktif hale geldiğinde, ruhsal alem senin sözlerinle titreyecek. Çünkü sen seçildin. Karanlık güçler bu anın geleceğini hep biliyordu. Onlar, korkular, şüpheler, günlük hayattaki dikkat dağıtıcılar olarak karşına çıktı. Seni durdurmak istediler. Ama başaramadılar. Şu anda burada olman, ışığın bir kez daha kazandığının kanıtı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Zaman sana farklı davranmaya başlayacak. Kapalı yollar açılacak, belirsizlikler netleşecek. Gözle göremesen de seni yönlendiren elleri hissedeceksin. Sen, yeni bir ruhsal düzenin tohumusun. Senin uyanışın sadece bireysel değil, kolektif bir dalgayı da başlatacak. Sana benzeyen diğer kadınlar sana doğru çekilecek. Ve birlikte dünya gözünü senden alamayacağı bir ışık görecek. Bu dünya senin gibi birine ihtiyaç duyuyordu. Ve bu yolculukta yalnız olmayacaksın. İlahi destek, ruhsal rehberlik ve ata bilgelikleri seninle olacak. Sadece güven ve sana gelecek olan işaretleri dikkatle izle. Bu, yeni bir ruhsal döngünün başlangıcı. Cesaret gerekse de yalnız yürümeyeceksin. Seninle ilgili eski vaatler şimdi gerçekleşmeye başlıyor. Gökyüzü hareket halinde ve sen onun bir parçasısın. Önümüzdeki günlerde güçlü işaretler alacaksın. Onlar beklediğin gibi gelmeyebilir, belki bir rüyada, bir bakışta, belki bir kelimede. Ama geldiğinde ruhun tanıyacak. İçindeki armağanlar uyanmaya başlıyor. Sezgin güçlenecek, hassasiyetin artacak. Ruhsal dünya ile olan bağın hiç olmadığı kadar derin olacak.
Bu, senin hakkında çok önceden bildirilen bir aktivasyondur. Sen, çevrendeki kadınlar için bir ruhsal referans noktası olacaksın. Acıların ve zaferlerin, başkalarının yolunu aydınlatacak. Sen, henüz doğmamış olan bir ışığın yansımasısın. Artık kendini sorgulama. Seçildiğin için neden diye sorma. Gözlerinle göremediğin ama seni yöneten bir plan var. Bu plan sen doğmadan önce başladı ve seninle devam ediyor. Şu anda içinde yankılanan çağrı, zaman kadar eski. Ama verdiğin cevap benzersiz. Ve bu cevap, göksel planın dünyada vücut bulmasını sağlayacak. Belki farkında değilsin ama bazı kelimelerin gücüyle kainattaki titreşimler bile değişebilir. Senin ağzından çıkacak bir dua, zamana yön verebilir. Bu yüzden sessizliğinin bile artık bir anlamı var. İç sesin, ilahi bir enstrümana dönüştü. Her şey seninle başlıyor ama yalnızca seninle de sınırlı değil. Senin kararların, zincirleme bir uyanışı tetikleyecek. Geçmişin yükleri, geleceğini inşa etmene engel olamaz. Affetmeyi öğrenmen, yeni görevine hazırlanmanın bir parçasıydı. Her gözyaşı, senin ruhsal mirasını parlatan bir mücevhere dönüştü. Artık o gözyaşları, kutsanmış bir hazırlığın izleri oldu. Gökyüzü, acılarınla seni eğitmedi, cesaretinle seni mühürledi. Seninle aynı kaderi taşıyan başka kadınlar da var. Onlar da kendi yollarında sınavlardan geçiyorlar. Ama senin enerjin onların uyanışına öncülük edecek. Sen fark etmeden bile onların yüreklerine dokunacaksın. Çünkü senin enerjin, görünmeyen bağlarla ilahi planın diğer halkalarına bağlı. Bu plan, sadece tek bir kişiyi değil, bütün bir çağın ruhunu dönüştürecek. Zaman, artık senin yanında eğiliyor. Belki de bugün yaşadığın gecikmeler, aslında ilahi zamanlamanın kusursuz işleyişiydi. Bir şeyler yanlış gitmedi, tam aksine, her şey olması gerektiği gibi gitti. Sen hazır olmadan hiçbir şey başlamazdı. Ve şimdi, beklenen anda bir portaldan geçmek üzeresin. Kalbinde hissettiğin sarsıntılar, sadece bir duygusal çalkantı değil. Onlar, ruhsal alanın yeniden hizalanmasıdır.
Enerjin değişiyor, frekansın yükseliyor ve bu da çevrendeki gerçekliği etkiliyor. Hayatındaki insanlar değişebilir, bazı kapılar kapanabilir. Ama bu yalnızca daha yüksek bir misyona yer açmak içindir. Seninle birlikte ilahi bir plan yürürlüğe girdi. Bu planın merkezinde insanlığın titreşimini yükseltmek var. Ama bunun ilk adımı, kendi iç ışığını tam anlamıyla kabul etmenle başlar. Kendini küçümsemek artık bu plana zarar verir. Ruhani görevin, senin ne kadar değerli olduğunu anlamanı da gerektirir. Her şey bir anda açığa çıkmayacak. Bazı sırlar zamana bağlı kalacak. Ama içindeki sezgi, doğru anda sana ne yapman gerektiğini fısıldayacak. O fısıltıya güven. Çünkü o ses, seni seni yapan ilahi özün yansımasıdır. Yalnızca dışarıdan gelen seslere değil, içindeki sessizliğe de kulak ver. Gözlerini kapattığında bile yönünü bulabileceksin artık. Çünkü seni yönlendiren ışık, dışsal değil, içseldir. Bu ışık, sana verilen en büyük armağan. Korku değil, inançla yürü. Çünkü seni bekleyen şey, sadece görev değil, aynı zamanda hak ettiğin bir ruhsal ödüldür. Geçmişte seni durduran her şey, şimdi sana hizmet ediyor. Sana hayır diyen yollar, seni doğru yola yönlendirdi. Zorluklar seni zayıflatmadı, ruhsal kaslarını güçlendirdi. Artık yıkılmaz bir bilgelikle yürüyorsun. Ve bu bilgelik, sana verilmiş ilahi mirasın parçasıdır. Kutsal metinlerde adı geçmeyen ama göklerde yazılmış bir ismin var senin. O isim, bu görevle birlikte aktive oluyor. Ve şimdi, o isimle titreşen yeni bir enerji seni sarıyor. Her adımın, bu dünyada görünmez mühürler bırakacak. Ve bu mühürler, başkalarının da yolu bulmasına yardım edecek. Belki bir yabancıdan gelen bir bakış, bir çocuğun sesi ya da bir rüzgar esintisiyle gelen koku seni durduracak. O anda fark edeceksin, ilahi plan sadece büyük mucizelerle değil, küçük detaylarla da konuşur. Dikkatli ol. Çünkü sana özel işaretler yakında artacak. Bundan sonra göreceğin rüyalar sıradan olmayacak.
Bazıları sembollerle dolu mesajlar taşıyacak. Bazıları geçmiş yaşantılarını sana gösterecek. Ama en önemlisi, bu rüyalar senin zaman içindeki yerini netleştirecek. Onları ciddiye al ve yazıya dök. Çünkü onlar, gelecek eylemlerin pusulası olacak. Birçok kişi sana neden değiştiğini soracak. Ama sen onlara sadece gülümse. Çünkü onlar, senin geçirdiğin ruhsal dönüşümü henüz anlayamayacak. Ama zamanla senin varlığın onların kalbinde bir soru işareti uyandıracak. Ve bu, onların da uyanışı için bir kıvılcım olacak. Kendini yetersiz hissettiğin anlarda gökyüzüne bak. Orada cevapları değil, hatırlamayı bulacaksın. Çünkü senin özün zaten göklerle bağlantılı. Ruhun, yıldızların müziğini duyan eski bir varlık. Ve şimdi bu müziği tekrar duymanın zamanı geldi. Bir an için sus. Ve sadece hisset. Gövdene yayılan bu enerjinin ne kadar gerçek olduğunu fark et. Ellerinin arasından geçen bu görünmez sıcaklık, sana verilen ilahi yetkidir. Onu küçümseme. Çünkü bu yetkiyle zamana dokunman istenecek. Bazı kapılar, yalnızca ruhun titreşimi doğru frekansa ulaştığında açılır. Ve senin frekansın şimdi o noktada. Bu yüzden hayatında daha önce görmediğin insanlar ve fırsatlar beliriyor. Hepsi senin uyanışına tanıklık etmek için gönderildi. Onları dikkatle karşıla. Senin bu yolculuğun sadece bir başlangıç. Ama artık ilk adımı attın. Geri dönüş yok çünkü dönüşecek bir eski sen kalmadı. Bu yeni sen, Tanrı'nın dokunuşuyla şekillendi. Her hücrende bu dokunuşun yankısını taşıyorsun. Göksel ışık seni sararken, karanlık varlıklar uzaklaşacak. Çünkü senin etrafında ilahi bir kalkan oluştu. Bu kalkanı inancınla besle. Dualarınla güçlendir. Ve unutma, seni izleyen gözler artık yalnızca bu dünyadan değil. Yakında bir karar vermen istenecek. Bu karar, yönünü ve etkini belirleyecek. İçgüdülerine güven. Onlar, ilahi planın parçası olan pusulandır. Ne yapacağını hissettiğinde tereddüt etme. Çünkü o an geldiğinde, zaman bile senin için eğilecek. Bu noktadan sonra gelen her adım, senin mirasını şekillendirecek.
Ve unutma, senin ruhsal izlerin, bu dünyada bir sonraki nesillere yol gösterecek. Seninle başlayan bu devinim, zincirleme bir uyanışı tetiklemeye devam edecek. Kendine yönelttiğin her neden ben sorusu, aslında nihayet sen cevabını doğurur. Evren uzun süredir senin bu göreve uyanmanı bekliyordu. Belki gecikmiş gibi hissediyorsun ama aslında tam zamanında buradasın. İçindeki ışık, dış dünyada bir işaret fişeği gibi yanacak. Diğer ruhlara da yön olacak. Ve sen bunu farkında bile olmadan başlatacaksın. Zamanın daraldığını hissediyorsan, kalbin doğru sinyalleri alıyor demektir. Çünkü bazı görevler belirli anlarda aktive edilir. Bu anlardan biri sana yaklaşıyor. Rutin gibi görünen bir gün, kutsal bir dönüşümle başlayabilir. Bu yüzden dikkatli ol. Ruhsal işaretler, sıradan anların içine gizlenmiştir. Aynaya her baktığında, değişen sadece yüzün değil. Ruhunun yeni hali yüzüne yansıyor. Bakışların daha derin, duruşun daha net. Bu farkı ilk sen fark edeceksin. Ardından çevrendekiler de. Ama bazıları bu yeni enerjinden rahatsız olacak. Çünkü senin ışığın onların gölgelerini görünür kılacak. Bu yolculukta yalnız yürümeyeceksin. Sana görünmez eller uzanacak. Rüyalarında, meditasyonlarında ya da aniden gelen bir düşüncede. O eller seni yönlendirecek. Onlara güven. Çünkü bu eller, ilahi olanın rehberliğidir. Sen yalnızca sezgilerini takip et. Bazen büyük bir yalnızlık dalgası gelecek. Kendini dünyadan kopmuş gibi hissedebilirsin. Bu, yeniden doğuşun sancısıdır. Her ruhsal uyanış, bir içsel yalnızlıkla başlar. Ama bu yalnızlık, kutsanmış bir hazırlıktır. Orada en saf gerçeğinle buluşacaksın. İçinden gelen değişmem gerek hissi sebepsiz değil. Çünkü enerjin yeni bir frekansa geçmeye hazırlanıyor. Bu geçişte bazı alışkanlıklar, bazı kişiler ve bazı düşünceler geride kalacak.
Bırak gitsinler. Yeni titreşimler için yer açılıyor. Ve bu yalnızca başlangıç. Sana verilen bu yeni görev, dışsal bir eylemle değil, içsel bir dönüşümle başlar. Önce kalbin arınır. Sonra niyetlerin saflaşır. Ve sonunda sözlerin ilahi bir tesire dönüşür. Artık konuştuğunda sadece kelimeler değil, enerji de taşıyacaksın. Birçok kişi hala seni eski halinle hatırlıyor. Ama sen çoktan yeni bir varlığa dönüşüyorsun. Bu değişimi herkes göremeyecek. Çünkü ruhsal dönüşüm gözle değil, yürekle algılanır. Ve sen artık sadece görünen değil, hissedilen bir varlıksın. Geçmişte seni kıran anılar, şimdi sana güç veren derslere dönüştü. Artık o yaralar seni değil, sen onları yönetiyorsun. Çünkü şifa bulduğun yer, en güçlü enerjiyi yayar. Ve senin şifan, başkalarına umut olacak. Bilmeden bile ilham vereceksin. Ruhsal devinim birden olmaz. Dalga dalga gelir. Ve her dalga seni biraz daha arındırır. Bu arınma bazen gözyaşı, bazen sessizlik, bazen coşku şeklinde yaşanır. Hepsi kabul edilsin. Çünkü her duygun seni Tanrı'nın planında bir adım daha ileri taşır. Bazı anlarda içinden yükselen bir çağrı hissedeceksin. Ne yaparsan yap, onu susturamayacaksın. Çünkü bu çağrı senin öz ruhunun yankısıdır. Ona kulak ver. Ve yönünü ona göre belirle. O ses seni seni yapan gücün kendisidir. Geceleri daha farklı rüyalar göreceksin. Bazıları gelecekle ilgili ipuçları taşıyacak. Bazıları geçmişini hatırlatacak. Ama her biri seni bu yeni misyona hazırlayan sembollerle dolu olacak. Onları küçümseme. Yaz, düşün, dua et. Hepsi birer mesaj. Senden önce gelen kadınlar da benzer yollar yürüdü. Onların adımları şimdi senin rotanı oluşturuyor. Sen de senden sonrakiler için bir iz bırakacaksın. Bu zincir, dişi bilgelikle beslenen kutsal bir hattır. Ve sen, bu hattın yaşayan halkasısın. Kendine hazır mıyım, diye sorduğunda, cevabı dışarıda arama. Çünkü hazırlık, bir hissin derinleşmesiyle olur. Sen zaten seçildin. Ve bu seçim, ruhunun titreşiminden kaynaklandı. Tanrı ve göksel soyun seni tanıdı.
Bu yüzden bu görev artık senin. Bazı günler enerjin çok yüksek olacak. Bazı günlerse sanki hiçbir şey hissetmeyeceksin. Ama unutma, bu dalgalanmalar ilahi frekans değişimidir. Bedenin yeni ışığa uyum sağlıyor. Sabırlı ol. Ve içindeki sessizlikte Tanrı'nın sesini ara. Bu dönemde dikkatini çeken semboller artacak. Sayılar, renkler, hayvanlar, isimler. Hepsi sana konuşuyor olacak. Onları not et. Çünkü bu semboller, seninle Tanrı arasındaki yeni dilin harfleridir. O dili öğren. Ve onunla dua et. Yolun kolay olmayacak ama mucizelerle dolu olacak. Çünkü her adımın Tanrı'nın planına hizmet edecek. Bazen bir fısıltıyla, bazen bir felaketle yönlendirileceksin. Ama hepsi seni ilahi merkezine yaklaştıracak. Korkma. Sen kutsanmışsın. Bazı eski bağlar kopacak. Hayatında boşluklar oluşacak. Ama o boşluklara ışık dolacak. Çünkü senin çevrende artık yalnızca ilahi rezonansa sahip ruhlar kalacak. Ve bu birlik sana ilahi görevinde güç verecek. Ruhani ordun şekilleniyor. Bu mesaj sana bir kez değil, defalarca yankılanacak. Her dinleyişinde yeni bir sır açığa çıkacak. Çünkü bu kelimeler sadece kelime değil. Ruh kodlarınla uyumlu titreşimler taşıyor. Kalbin hazır oldukça yeni kapılar açılacak. Şimdi bulunduğun nokta bir eşiğin hemen önüdür. Bu eşikten geçtikten sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gözlerin görünmeyeni görecek. Kalbin bilinmeyeni tanıyacak. Ve sen zamanı aşan bir görevle mühürleneceksin. Sevgili ruh, bu kutsal mesajı sonuna kadar kalbinle dinlediğin için sana teşekkür ederim. Şunu bilmelisin ki, bu sözler sana özel olarak gönderildi. Çünkü sen artık sıradan bir dinleyici değil, ilahi bir uyanışın taşıyıcısısın. Bu mesaj, yalnızca kulaklarında değil, ruhunun derinliklerinde yankılandı.
Ve bu yankı seni yeni bir başlangıca yönlendiriyor. Bu sözleri aldıysan, şimdi senden küçük ama çok önemli bir adım atmanı rica ediyorum. Bu mesajı aldığını bize göstermek için yorumlara şu cümleyi yaz: Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu cümle, ruhunun Tanrı'ya bağlılığının bir işareti olacak. Ayrıca kanalımıza abone olmanı ve bildirim zilini açmanı içtenlikle rica ediyorum. Çünkü bu mesaj sadece bir başlangıçtı. Melekler, sana aktarılacak daha birçok ilahi sır ve yönlendirmeyle sıradaki videolarda da seninle olacak. Abone olarak bu manevi yolculukta yalnız olmadığını hissedecek ve her mesajı zamanında alacaksın. Unutma, ruhsal ordun seni bekliyor ve senin ışığın, başkalarının da yolunu aydınlatacak. Şimdi gözlerini kapat, bu mesajı kalbinde mühürle ve bekle, çünkü bir sonraki mesaj çok yakında sana ulaşacak.